Evet arkadaşlarımız sosyal medya aracılığıyla Sen Sor, Başkan Cevaplasın diye bir proje hazırlığı içinde olmuşlar ve projemizi başlatmışlar. Bu arada birçok soru gelmiş. Ben de bu soruları keyifli bir sohbet ortamında cevaplamak için şu an karşınızdayım. Bakalım ne geliyor? Başkanım, Akdeniz'de sizi en duygulandıran olay ne oldu diye sormuş. Zaman zaman konuşmalarımızda hatırlatıyorum. İclal kızımız bence bunlardan bir tanesi. Babası olmayan, annesinin geceleri erkek kıyafeti giyip çöp toplayarak kızını okutmak isteyen bir hanımefendinin hikayesi beni çok duygulandırdı. Arkadaşlarımız bu aileyi tespit ettikten sonra Silifke kampına götürüyorlar. Anne kız projesi dahilinde İclal 3 gün orada mini bir tatil yapıyor. Denizi görüyor ilk kez hayatında. Kumu görüyor, ayağını basıyor, denize giriyor, tabldot yemeği yiyor. Klimalar var, ortam güzel, gençler ve anneler var. Böyle bir hayatı ilk kez görüyor İclal. Şaşırıyor. Yani biz nerede, başka bir dünyada mı yaşıyoruz diye çelişkiler yaşıyor iş dünyasında. Ve o gün o kampta kendine söz veriyor. Ben okuyacağım, önemli biri olacağım, anneme, etrafıma, devletime, milletime faydalı olacağım diye söz veriyor İclal. İclal geliyor kamptan sonra. Bizim hazırlamış olduğum eğitim platformlarında ve etüt merkezlerinde ders çalışmaya başlıyor. Ve İclal kızımız o verdiği sözü yerine getiriyor arkadaşlar. Bugün Amasya Tıp Fakültesi 3. sınıfta okuyor. Böyle bir hayata dokunmak ve İclal'in hayatının değişmiş olması, annesinin hayatının değişmiş olması gerçekten beni ve ailemi de çok duygulandırdı. Biz de o yüzden gençlere ve eğitime ve İclallere çok önem veriyoruz. Başkanım dede oldunuz. Güzel bir soru. Allah analı babalı büyütsün. Amin. Dede olmak nasıl hissettiriyor? Vallahi hep söylerlerdi. Dedelik başka bir şey. Hakikaten öyleymiş. Çok güzel. Sayın Gültak, ben bir sporcu olarak Karaduvar Mahallesi'ne yaz, kış, soğuk, sıcak, yağmur, güneş demeden antrenman yapabileceğimiz bir spor salonu rica ediyorum. Handbol takımımız spor salonu eksikliğinde çok yaşıyor. Bunu göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum. Çok değerli kardeşim, Mersin'in ve Akdeniz'in en büyük sorunu imar sorunu. 20 yıldır imar gelmiyor. Maalesef Akdeniz'deki birçok yapı kaçak bu yüzden dolayı. İlk önce imarın gelmesi lazımdı. İmarı getirdik. 5000'likler ve binlikler bitiyor. Daha sonra bunun planlama içinde eğitim alanları, spor alanları, ibadethaneler olacak ve bu imarlar bittikten sonra ancak bu projeyi hayata geçirebiliriz. Ama şu müjdeyi sana verebilirim. Karaduvar'da ıspanak tarlası olan halı sahamızı FIFA standartlarında bir halı sahaya çevirdik. Handbola uygun olmayabilir ama bir gün orada beraber maç yapabiliriz. Dik duruşun Akdeniz'e cesaret veriyor. Seninle bir çay içebilir miyim? Sizin bu mesajlarınız ve benim yanımda duruşunuz da benim cesaretime cesaret katıyor. İletişim bilgilerini vermemişsin. Arkadaşlarımıza ulaşırsan makamda sana bir çay değil 40 yıl hatırı olan bir kahve içirmek isterim.
Ne zaman belediyeye hizmet almaya gelsem otopark sorunu yaşıyorum. Buna bir çözüm getirilebilecek mi? Otoparklar ve bu hizmetleri yapmak daha çok büyükşehirin işi. Ama Akdeniz ilçesi en eski ilçe olduğundan dolayı iç içe geçmiş. Maalesef sadece otopark değil, yeşil alanda da fakir olan bir ilçe. Bu yüzden Çay Mahallesi'nde ve şehrin ortasında Barış Mahallesi'nde kentsel dönüşümü hayata geçirdik. Bitiriyoruz. Çayı bitirdik, Barış'ı da bitireceğiz. Bizim gibi diğer kurumlar da kentsel dönüşüme önem verip ve pratiğe sokarlarsa bu şehrin caddeleri, sokakları, parkları olur. Otopark sorunu kalmaz. Bugüne kadar kimse kentsel dönüşüme önem vermedi. İlk kez biz hayata geçirdik ve bundan sonra da bu projeler sayesinde Akdeniz daha yaşanılabilir, daha modern bir şehir olma yolunda gidiyor. Güzel. Mustafa Başkan, seçim vaatlerinden sadece ikisini size hatırlatmak isterim. Biri balık pazarı, ikincisi kasaphane. Modern yapacağım demiştiniz. Siz unutursanız millet unutmaz. Doğru. Derslerini iyi çalış, saygı ve sevgilerimi sunarım. Abdo kardeş, biz dersimizi iyi çalışıyoruz, milletin unutmadığını da biliriz. Balık pazarının ve kasaplar çarşısı ile ilgili asıl yetki Büyükşehir'de. Bununla ilgili büyükşehirlerle yazışmalarımızı yaptık. Fakat bize izin çıkmadı bu konuda. Büyükşehir Belediye Başkanı buralarla ilgili bir projesi olduğunu söylüyor. Yapacağını iddia ediyor Abdo kardeş. Bir yıl kaldı, hep beraber yapıp yapmayacağını görürüz. Benden de sana saygı ve sevgi olsun. Başkanım, rap sevdiğinizi biliyoruz. Sagopa veya Ceza'yı birlikte bir konsere çağırırsanız da
Birer birer karanlık bilen gibisi gelmez elime geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen yürekte varsa sevgiden de ötesi.
burada bağırsılan diyor.
Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile Hayatın emri hep koş, bayağı bir bekledim boş.
Vallahi bu iş bizi aşar ama rap'i beraber dinleyebiliriz.
Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda.
Bu iş bizi aşar abi, bilmiyorum. Mersin Akdeniz'e daha çok konser, eğlence yapılmalı, ne dersiniz? Doğru. Yılda bir iki kere bu işleri yapıyoruz ama Mersin Akdeniz Belediyesi'nin daha çok insan hayatına dokunan, gençlere ve kadınlara dokunan farklı projeler yapıyoruz. Onlar da önemli. Amacım şu, Balık Festivali ve Üzüm Festivali şimdi inşallah bu yıl Nisan ayında Gül Festivali yapacağız. 3-4 festivalle bu işleri götürmek istiyoruz. Amacımız eğlenceyle birlikte şehrin kaderini değiştirmek ve o şehire farklı imkanları sağlamak. Dolayısıyla inşallah minik konserle ve açık sinemayla, farklı etkinliklerle bu ihtiyaçlarınızı da gidermeye çalışıyoruz. Evet, ilginç bir soru. Neden sadece AK Partililere yardım yapıyorsunuz? Bu soruyu soran arkadaşımıza bir kahve içirmek isterim. Öğrenciler desen etüt merkezimizde, kurslarımızda her türlü vatandaşımıza açık. 13 tane mahalle evimiz var. Her siyasi görüşten hanımefendi ve gençler gelip ders görebiliyor. Yaz kampına özellikle mahalle muhtarlarının verdiği listelerle ve kendi listelerimizle gitmeye çalışıyoruz. Özellikle kadınlarımıza Nevşehir, Hatay, Antep turlarında yine karma birçok hanımefendinin geldiği geziler yapıyoruz. Hoş geldin bebek yapıyoruz. Çok doğru. Herkesi gidiyoruz. Bizim şu ana kadar Bin üzerinde gencimize yüzme öğrettik. Partin ne diye sormadık. Ama yine de kafana takılan bir şey varsa makamda seni misafir edelim. Gel, tespitin varsa buna bakalım. Ramazan aylarında arkadaşlarım söylüyor, binlerce koli dağıtıyoruz. Yine bunu muhtarlarla ve STK'larla dağıtıyoruz. Çok anlam veremedim ama eminsen buyur gel bir kahve içirelim.
Başkanım, Ramazan'da çağrı merkezine arayan tüm vatandaşlarımıza da koli desteğimiz oldu.
Evet. Yani dolayısıyla böyle bir soruyu kabul etmiyorum ama iddian varsa gel buyur, iddialaşmayı severim. Bir kahve ısmarlayayım sana. Merhaba başkanım, burcunuz ne? Burcunuzun hangi özelliklerini taşıyorsunuz? Kova burcuyum. <laughs> O yüzden çok duygusalım, işim de zor. Önemli bir soru. Sokak köpekleri için mahallelerde çözüm bulunması gerekir. Mersin merkezde ilçe belediyeleri içinde sokak köpeklerini kısırlaştıran tek belediyeyiz. Onlar da bir can. Bizimle aynı dünyada yaşıyorlar. Onları koruyup kollamalıyız. Ama tabii ki sokak köpeklerini de kısırlaştırarak çok fazla popülasyon yaratmalarını engelleyip bu tür çözümler bulabiliriz. Bu yüzden Millet Bahçemizin, Türkiye'nin en güzel millet bahçelerinin içinde sokak köpeklerini kısırlaştırma merkezimizi açtık. Mersin'e hayırlı olsun. Buradan tüm sokak köpeği olan vatandaşlarımıza duyurmak isterim. Ayrıca bütün sokak köpekleri, kediler, diğer hayvanlara da her türlü mama desteğini veriyoruz. Sayın Başkanım, Akdeniz'de çalışacak kütüphane, etüt salonu çok eksik. Doğru. Bununla ilgili projeniz var mı? Evde kardeşlerimle ders çalışmak zorundayım. Böyle bir imkanı tanırsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. 29. katta Türkiye'nin en havalı etüt merkezi var. Buyurun gelin. İnterneti, kahvesi, çayı, her türlü ders var. Rehberlik imkanları var. Ayrıca lise son sınıfsanız üniversiteye hazırlık kursları var. Bunların tamamı da ücretsizdir. Haberiniz olsun. Millet Bahçesi'nde ayrıca bir kütüphane açıyoruz. Kültür Müdürlüğü, Kültür Bakanlığımızla beraber çok güzel bir kütüphanemiz olacak. Haziran'dan sonra orada da sizleri ağırlamak isterim. Hayırlı günler başkanım. Çay Mahallesi'ndeki yerinde dönüşüm projelerinde binalar uzun süredir bitmesine rağmen neden taşınma işlemleri gerçekleştirilmiyor? Çok az kaldı. Kuralları çektik. Şu an son yasal prosedürler tamamlanıyor. Kısa bir tarihte inşallah anahtarlarınızı alacaksınız. Yenişehir'deki Mezit'teki kadar konforlu ve güzel evlerinize taşınacaksınız. Hayırlı olsun şimdilikten. Başkanım, Atatürk Parkı'nda lüfer kofana çıkıyor mu? Vallahi zulalarımı söylemem. Öyle yok. Maşallah Mersin'imizin denizi çok bereketli. Ben lüferci ve kofanacı değilim. Olta balıkçısıyım. Çupra, sargoz, halili vesaire tutmayı seviyorum ama denemekte fayda var. Çuprayı çok seviyorum tutmayı. Hem yemesi, tüm balıklar güzel. Deniz balığı olduktan sonra sorun yok. Ama çupranın tutuşu ayrıca bir zevk. Kafa atarak geliyor böyle pat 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 vuruyor. Hoş oluyor. Biz Akdeniz Güneş Mahallesi'nde ikamet ediyoruz. Mersin'in hemen hemen çoğu ilçesinde doğalgaz var. Burada neden yok? Ya da bunun için bir çalışmanız olacak mı? Doğalgazda şöyle bir kural var. En azından Bulunduğunuz mahallenin, bulunduğunuz caddenin, bulunduğunuz sokağın %50'sinin bunu isteyip ön abone olması lazım. Bunu bölgenizde, caddenizde, sokağınızda sağlayabiliyorsanız gelin, yardımcı olurum. Eğer ki o bölgeden ana doğal gaz hatları geçiyorsa. Kentsel dönüşüm, en önemli şey kentsel dönüşüm. Bakın Çay Mahallesi'ndeki dönüştürdüğümüz evlerde doğal gaz da var. Elektriğinde, altyapısında, yağmur giderlerinde her şeyleri tamam. Sayın Belediye Başkanım, sizi yemek yaparken izlemiştik. En iyi yaptığınız yemek ne? Güzel menemen yaparım. Bekleriz. Merhaba, bundan sonraki çalışmalarınız nasıl olacak? Yapmayı planladığınız projeler neler? Bu arkadaş da bizim bir dahaki dönemi garantilediğimizi anlamış. Gelecek projelerimizi soruyor. Kentsel dönüşüme devam edeceğiz. Gençlikle ve kadınla ilgili projelere devam edeceğiz. Ve Akdeniz bölgesi tarım bölgesi olduğu için tarımla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Kıymetli başkanım, bu kadar enerjik veya sevgi dolu olmanızı neye borçlusunuz? Sizi takdir ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. İç huzurunuz olursa, içinizde barışık olursanız, kendinizi sevip insanları sevmeye başladığınızda enerjik olursunuz. Hayattan hiç kopmayın. Hep ümit var olun, çalışın, o zaman enerjiyi yakalarsınız. Başkanım, kaleciyle sahada 11-11 karşılaşalım mı? En son Çay Mahallesi'nde topa vurduğumda gol attım ama sağ ayağımın adalesi yarıldı. Uzun süre top oynayamayacağım ama bir maçınıza gelip seyretmek isterim.
Başkanım, esasında profesyonel futbolcusunuz.
Profesyonel futbolcuydum. Yaşla alakalı bir spor. Dolayısıyla şu anki sağlık durumumuz, yaşımız profesyonelce futbol oynamamıza izin vermese de ara sıra Mehmet Selvi ile Tuncay'ın beğenmediği, daha doğrusu kıskandığı gollerde atıyoruz. Mustafa Bey, göreve geldiğinizde bazı parkları ve yerlerin adını siyasi görüşünüze uymamasına rağmen değiştirmediniz. Bu nedenle sizi çok takdir ettim. Cumhuriyetimizi seven, insanlarımızı seven herkesi biz de seviyoruz. İş isim değiştirmekle değil, yeni parklar, yeni imkanlar, gençlere ve kadınlara yeni oyun alanları, yeni fırsatlar vermekten geçiyor. İsim değiştirmekle bunlar değişmez. Sayın Başkanım, sizinle dışarıda bir kahve içmek istiyorum. Ne dersiniz? Arif kardeşim. Dışarıda içmektense seni makama davet edelim Arif. Gel, 40 yıllık hatırı olan güzel kahvemizi hep beraber içelim. <laughs> Evet, bir arkadaşımız da bizim bu sorulara cevap vermeyeceğimizi zannetmiş ama maşallah hepinize cevap verdi, bir bakın demiş. Evet, sen de bir bak, cevap veriyorum şu an. Evet, elimden geldiği kadar tüm sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Sen Sor, Başkan Cevaplasın projesi dahilinde bundan sonraki soracağınız sorulara da çok şeffaf, çok rahat ekibimle cevap vermeye hazırım. Zaten tahmin ediyorum Mersin'in en çok sokakta gezen insanı olarak her an, her yerde karşınıza çıkabilirim. İster sokakta, ister makamda, ister sosyal medyada merak ettiğiniz her soruya, her cevabı vermeye hazırım. Amacımız Akdeniz'e hizmet etmek, Akdeniz'de barışı, sevgiyi, muhabbeti kalıcı yapabilmek. Bu yüzden kimseden kaçtığımız yok. Buradayız. İster sanal alemde, ister sokakta, ister makamda her zaman sizinle birlikteyim.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.